CSGO'dayız. Tamam. Abi <laughs> nasıl giriş yapayım?
Yapalım.
Nasıl bir giriş yapayım onu söylesem bana. Evet, sıfır yıllar yıllar sonra sıfır senin hesaptayız.
Hadi hadi git. Hadi.
<laughs> İsmi ne lan bunun?
Aa,
Çaktırma buraları şey yaparsın ya. Geçersin. <laughs> Evet, sıfırdan oynamayacağım o CSGO'yu falan. Niye böyle bir giriş yapıyorum ben onu da bilmiyorum. Bu videoya hoş geldiniz. Kasa açılımı yapacağız. 43 tane yılan kasası açacağız. Şimdi anahtarlarını almaya geçeceğiz. Ondan sonra sizlerle beraberiz. Güzel bir şeyler çıkar mı bilmiyoruz. Eldiven çıkıyor.
Yiğit abi. Yiğit abi.
Evet, hoş geldin. Efendim.
Evet.
Abi kart bilgilerini alayım.
Sussan oğlum, orada ne kalır?
Para senden çıkacak.
Dur oğlum, girişi yapıyordum daha.
Benden değil.
Şimdi oğlum 56 yazdı neyse.
Evet.
Şimdi yüklüyoruz, halledeceğiz hemen.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Evet, şimdi devam ediyoruz.
Ey dokunmayın çok fenayım, baykuş tünemiş binaya.
Şimdiki ilk baştan Eymen'in şansından başlamak istiyorum. Eymen'inden devam edeceğiz. Aç bakalım bir tane. Hadi hadi aç aç. Nasıl açacaksın aç.
Böyle.
Ben kayıt mı? Gerek var mı?
He? Yo, ben alıyorum hepsini.
İnşallah harika.
Senin şansın.
Hocam tehlikedeyiz.
Bir tane 10'dan 10'a kadar bir sayı söyle.
Birden 10'a kadar Büşra abla.
Yani birden 10'a.
Beyni yandı ama.
8. Bir daha söyle. 8'i seç oğlum Eymen. Bak yukarıda bir tane daha kasa var. Şerefsiz. He.
Tamam sanki çok şey değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aa, buna gel.
O ara yıldız
Tamam.
Buradan bir şey söyleyen hanımefendiciğim.
Şimdi bir daha söyleyeyim birden 10'a kadar.
4.
Teşekkür ediyoruz. Evet. O da bir hanımefendinin şansına. Hadi bakalım.
Arada müziği.
Ne yani.
Anana o geçti, bir an ümitlendim. Anana. 5'in 3'ü.
5'in 3'ü.
Ha, nereye gidiyorsun ama?
Üçün biri bende.
5'in 3'ü dedim. Ha şey tamam.
5'i senin.
2, 3, 4, 5.
Evet.
Üçün biri bende.
3'ün.
3'ün <laughs> 1'i.
Tamam, şimdi Eymen'de sıra.
Ben de 6'nın ikisini seçeyim o zaman.
Ananı. Puh.
Yok lan ya.
Ha, sende Eymen.
Sen söyle. Aa dur. Büşra abla söyle kaçtı? 3'ün 1'i mi?
Sende oğlum, sende lan. Eymen sende sıra Eymen.
Ben de 6'nın ikisini seçeyim bari abi.
Tamam. Sıradan gidiyoruz, öyle olmaz. Haksızlık hak yenmesin. <laughs> Onun
Bas. 1. Aa alt.
Oy.
güzel.
Özelliği güzel.
İyi, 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 iyi.
Büşra abla.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Üçün biri be. Allah'ın cezası.
İyi.
Ben şey yaptım. 6'nın ikisini seçtim. Bu geldi. Bakalım 3'ün birinde ne gelecek.
İyi geldi. İyi.
Ya hazırlan geliyor abi.
Bu ne lan?
Çok iyi geldi.
Çanta.
Olur, olur, olur.
Hemen, oğlum 31'lerde bir problem var. Yiğit abi şey 12'ye 8 de abi bak nasıl gelecek şimdi 50.
Ne? Demiyorum ama.
Ne söyleyeceğim?
5'in biri. 5'in birini alırsın. Yok, ben 5'in biri.
Yiğit abinin o özelliği ayrıyetten şey yapıyor.
Anana bak. Ben de hiç şans yok.
Bayağı geldi abi 5'in biri.
Bayağı bayağı.
Ben ne seçeyim? 12'nin 8'i. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12'nin 8'i. Hadi bakalım.
Ne yaptın ama? Vallahi ya.
Delidir yakalayın.
Evet.
Hemen.
Evet.
Ne oldu lan?
<laughs> Bence yeni yıla girdik.
Yemedi yemedi. Heh, evet abi.
Birin biri olması lazım. Ama bugün 7'si.
7'nin biri mi?
7'nin biri de 7'nin biri de aynen. 7, bugün 7'sindeyiz. Birinci ay güzel bir şey gelir bence.
<clears throat> Bir de 23 diyoruz.
<laughs> Bir sene, 2 ay önce video çekmedik ama bir senedir video çekmiyoruz.
Ha, aynen öyle. Allah.
Üçüncü geçişimden amına koyayım. Ya da ikinci.
Tabii efendim. Boktan.
İnşallah.
Sende lan, sende gene karıştı.
Kırmızı istiyorum.
Benden sonra Eymen sende.
Kırmızı mı istiyorsun?
Kırmızı istiyorum.
Burada kırmızı yok ama fazla.
Ne yapıyorsun oğlum?
O ne lan?
Dur dur.
Depo yapın.
Yanlışlıkla aldım ama. Burada kırmızı yok fazla. AK var. Şimdi yok başka. Oğlum keşke almasaydı bunlardan.
Dur dur, eldiven çıkacak, inanıyorum. Eldiven severiz.
Eldiven görmedim. Sarı bir şey görmedim amına.
Sarı görünce geliyor zaten. Manyağa bak.
Sarı yok yok.
Mal sarı gelince gelmiş oluyor zaten.
Dur.
Gördüğün zaman geliyor.
Bu sefer 3 geldi bu arada.
Aynı silahdan.
Sen de bir O çıkar, öyle çıkar.
Evet.
Söyle.
Evet. Hadi söyleyin oğlum. Birini söylesin lan.
Müsaade zaten sana.
İnşallah.
Hayır.
Yok bende.
Hayır. Hayır. Hayır.
Üçün üçü.
3'ün biri. 3 o değil.
3'ü.
Avını yakıcı. Gitti yalnız aslında.
Ne istiyorsun abi?
3'ün biri demedim o. Tamam bu 4'ün 4'ü yaptı.
Ya yine bu geldi.
4'ün 4'ü mü yapıyorsun?
Anasını satayım. Bana bu da geç. Yok beynine tükürdüm. Bir tane yukarıda var zaten kasa. O 4 olmuyor. 5 oluyor. Elim ayağım titriyor.
Direkt yine aynısı geldi zaten. Ne ya? Ne istiyorsun? Ne? Hayır, ne söyleyin amına. İyi tabi.
7'nin 3'ü.
Ne?
7'nin 3'ü.
7'nin 3'ü 2, 4, 5, 6, 7.
31'in 31. He dur gaza geldim. Aha.
Artık kaç oldum amına koyayım.
Herhalde be.
Başka? Evet.
Sende sıra Eymen.
Bende mi?
Yok bende. Sende.
Ben 3'ün birinde ben bir şans gördüm. O yüzden 3'ün birini seçiyorum yine.
Hadi bakalım.
Ya terbiyesiz.
Eldiven ne kadar yapıyor? Abla şans mans yok mu? 3. gelişin amına. Evet.
Hanımefendi sizde. Yok sende.
Hadi bakalım.
Birin 8'i.
Aa tersten de denemek mantıklı aslında. Mantıklı. Şaşırtırsın oyunu.
1'i 8. Harikasın o zaman. Aha. 1.90.
Peki. Peki.
Oo.
Alevli malevli. Anın avı. Dur bak.
Tamam. Evet.
1'in 7'si. Yo.
Ben de birinin 6'sını seçeceğim.
Yo.
Şimdi baş gelecek bana izle.
Ha ananı havadın.
<laughs> Oha abi boşalt.
Ha, bunda yaramaz o.
Bende yok, bende de yok.
Tutmadı.
Bunda yaramaz.
Şimdi ben de birinin 6'sını seçiyorum arkadaşlar.
Gene 1 diyeceğine 2'yi seçtim. Ha, 1'in 6'sı.
Aa, yoktu bu sefer, dikkat ettim ona.
Vardı işte bende. Bir bok çıkmayacak bugün.
Abi boşalsın amına koyayım.
O kırmızı AWP'den kalacağız.
Vallahi. Abi burada yok çünkü.
Evet.
Tamam.
9'un
4, 8, 9 şu.
9 nerede? Ha.
9'un ikisi.
Evet gene bana girenler bir şeyler olacak gibi hissediyorum.
<laughs> Yiğit abi diyor ki yani Kerime ithal buradan.
Bana bir şeyler gelecek gibi. Dur şimdi karıştırma. Evet. 2'nin 8'i.
Yiğit abi.
Hı.
14 Şubat'ta Ankara'ya geliyor mu abi?
14 Şubat'ta mı?
Aynen.
Bu sene mi?
<laughs> Yok öyle.
4 Şubat ay.
Evet 13 Şubat'ta ayrılıp 15'te geri barışmayı <laughs> Sus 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 onu karıştırma.
Onu ben de yapmayı düşünüyorum ama. Evet hadi. Ben de mi?
Lan o taktiği ben.
Sen de.
8'in 5'i mi?
Sen de değil ama neyse.
Evet.
Eymen sıra sende.
Ha ceza.
Ananı avradını ya. Satacağız bunları.
Ama bunu vermiştim.
Hiç sevdiğim şeyler değil. 4'ün 2'si amına.
Neden olmasın?
Hadi. Ben renk körü oldum herhalde. Ben mavileri sarı diye görüyorum.
<laughs> Gözünüz.
Oğlum maviler normalde mor olarak
Neyse. 4'ün 9'u Eymen. Hazır olun.
4'ün 9'u.
Eldiveni aldık.
Siktir yanlış şey açtım dur.
Yok. Öyle şeyler.
4'ün.
Aldık eldiveni. Hayırlı olsun.
Aldın tabii efendim.
Hayırlı olsun. Al git hadi al git. Hadi al git.
Tabii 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 tabii.
Ananı.
Ananı sikeyim bir kere de atlasa.
Yani Edwin.
Büşra abla.
Neyse.
Evet.
8, 16, 24, 23 tane var.
16. Evet. Doğru. Evet.
23'üncünün 3'ü.
Ya of, bir sevinemeyeceğiz.
5. görüş abi.
Harbiden elim ayağım titremeye başladı artık.
<laughs> Saydım oturdum saydım ya. Evet.
Tamam, bundan sonra 20'nin 5.
Sendeyim ben.
Bende mi? Abi 5'in o zaman ikisi amına.
Bu kasa dedi ki ortalığı çok karıştırdınız dedi.
Ben de abi.
Ben de bunun üzerine diyorum ki birin biri amına. <laughs>
Harika bir seçim. <laughs> Amına koyayım.
Ben de akıllığını karıştırıp alıyorum o kasa. Alamadım anasını. Basını aldım.
Aldın abi. Al sana Glock.
Kulak kulak kulak.
<laughs> Akşam eve erken git al.
Tövbe. 20'nin 5'i. Aç kardeşim oradan.
<laughs> 20'nin 5'i 8, 16, 24'ün 24 şurası o zaman.
20 kalmadan. 20'nin 5'i diyor ama.
20'nin 5'i lan.
16, 17, 18, 19, 20 şura.
20 diyor oğlum, sen ne saydın ama 23 tane kasa yok.
20 diyorum amına koyayım bak. 8, 16, 4 daha.
17, 18, 19, 20 evet.
Kes.
Ters.
20'nin kaçıydı? Şabla.
O ne öyle? Eymen sende mi?
6 oldu sikeceğim ama. <laughs> Abi.
Yine bu geldi. Ben valla söverim abi. Geliyor.
Yiğit abi. Söyle abi.
8'in 1'i. Çok düşündüm bunun için.
Oğlum bir kere sarı göremedim ama.
<laughs> Harbiden bugün sensiz olacağız Eymen.
Sarı göreyim de İtalya puanından öpeceğim ya.
Aa bela tabi efendim. Sendeyiz Eymen, sende.
Hadi hadi. Ben de miyim?
Ne yaptın lan? Ne oldu lan?
Rastgele bir şeyler al.
Ya tutar da ya tutar.
Aa, anan ismi daha yeni geldi dedim amına.
Ay siz al belayı. Bir arıyor bak nerede bir.
Gelmezse.
Üçüncü oldu bu geliyor bak, küfür edeceğim ha. 5 5.
Baş bir tane sarılık göremedim, ben böyle işe söverim ama.
Ananı ay gidiyor. <laughs> Fenalık geldi bana.
Olmamış da olabilir, saymayı unut abla.
Ortalık karıştı, sıra karıştı. X'in X. X, X daha kaç yapar? Sarı gözükürse geliyor zaten. Bunu bir öğrenemedim.
Abi gözüne uğraş yapacağım.
Çok kasa astığım için hani sarı astığın zaman geliyor. Kazandın eldiveni, hayırlı olsun. Sarı gördün mü bitti.
Evet evet hadi.
Yani. Yok, sarı en son görmen gerekiyor. En son geldiği yerde, baştan değil. Ha.
Bana da aynısı geldi aynen abi.
9'un 6'sı. Tabii efendim. <laughs>
<laughs> Aynen. Bu kimin doğum tarihi arkadaşlar?
Bunlar var.
Ne kadar bahtı bedevi bir insan.
Devam devam benim devam.
Falan.
İyi tabi bahtı bedevi bakalım bir şey nasıl olacak.
O bak bir daha çıkmadı.
Ben de çıktı gelene bak mavi.
<laughs>
Ben de ikiniz 8'ini yapıyorum ben buna. <laughs> Bakalım benim bana ne çıkacak.
Hemen bir de 9'un 7'sini denesene ya. Bakayım sans var mı?
Kimin doğum tarihi la?
Ha yok, kimsenin değil mi? 9'un kaçını yaptın ha 7'si? Kimin doğum günü olacak oğlum, öyle rastgele sordum anana bak.
Saate geldi. İyi bunu da almış olduk. Büşra abla. Tamam o gitmiş.
Evet.
Bana mı kaldı?
He.
Buradayım, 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 buradayım.
Kaçamaz.
Dur, dur.
He. <laughs> 9 tane şey var.
8 8. Zaten 8 tane kutu kaldı artık.
Tertemiz.
O oldu oldu olmadı geçmiş olsun. Gitti 5000 lira.
Öyle vermeyip vermeyip en sonunda vermesi yok mu?
Anana olabilir.
İyi tabi alayım.
Sansa var.
Son 8.
2'nin ikisi.
Ha, daha üstüne bile çıkmıyorum silahları görmemek için size saydım.
Dünyanın silahını aldık. Ama buradan kazanamadık.
Satarsam köşeye döneceğim.
Evet.
Büşra abla 7 tane. Büşra abla.
Canım sende sende. Sende.
Abla evet boş ver sıram kaldı. <laughs> İyi tabi suyun yanında mı abi?
3'ün 3. Ben seni şey yapalım. 3'ün biri.
<laughs>
3'ün birini aldık gibisinden.
Abi suyun yanında mı senin?
Eymen suyu sana neyse.
Benim yanımda da şimdi yani. <laughs> O yüzden sordum.
<laughs> Beni gaza getirme doğrusu. Sonra sonra.
Yiğit abi var. Yiğit abi. Sen kralsın sen.
Baktık iyi beğeni falan bir izlenme bir şeyler gel.
4 tane kaldı arkadaşlar.
Aha.
<laughs> Az önce denedik.
Biz bunu yaptık.
Olmuyor.
Biz bunu denedik. Bunu biz parfümle denedik.
Biz bunu telefonla denedik. Bıçakla denedik.
Ana birazcık da.
Ananı sikeyim yardımına gitse var ya amına koyayım, AK'yi alacağım alan.
Evet.
Evet. 3 tane kaldı. Herkes bir tane açıyor.
Yani.
3'ün 3'ü mü?
Çok şaşırtacağım. Ne yapıyorsun? 3'ün 3'ü mü deyip 1'in 3'ünü açtım. Senin ben.
<laughs> Pardon. Tamam. Evet Yiğit abi. Son 2. Sen de benim.
1 lan 2 yap lan. Olursa olur.
1 2.
Son şansımızı böyle deneyin. <laughs> Ya dur ya.
O da var. O da. Belki o zaman gelecek arkadaşlar.
Ha.
Nereden biliyorsun?
Geçmiş olsun. Kadehler olsun. Evet.
Hiç yoktan iyidir. Bu da gelmedi. Tam öyle yok.
Ha bu gelmemediydi harbiden. Bir de USPS gelmemişti.
Şimdi aldığımız skinlere bakarsak satarsam köşeye döner.
Yani tabi efendim bekle köşeyi dönersin.
O kesin.
Bir iki AWP ismi var çıkan o yani. Yapacak bir şey yok.
Yiğit abi.
Yani bir soğuk suyla bugünkü videomuzu kapatıyoruz.
Abi.
Abi cüzdanımız.
Yok yok. Abi kartından bir 5000 lira da
Bak bir sonraki videoya gelsin bence.
<laughs>
Bence bir sonraki videoya gelsin. Bir sonraki videoya gelsin. Bir sonraki video.
Kredi başka. <laughs> Alıyorum ha.
Da bence de.
Bakacağız o zaman gelsin. O zaman konuşacağız.
Alayım mı? Ama bu sefer başka kasalar alalım bak. Hep aynısından açtık.
Yüklemem gerekiyor hesaba falan. Dur konuşuruz onu sonra. Dur karıştırma orası.
Hep aynısından açtık, sarmadı beni.
Farklı bir kasa deneriz tamam.
Kasalar açalım.
Dur videoyu kapayım.
Like atıp abone olmayanın babaannesi ölsün inşallah. Teşekkür.
<clears throat> Vermedim abi.
Ya evet izleyen 2-3 kişi için teşekkür. Ya 60-70 kişi izliyor videoyu. Niye izlemediniz? Beğeni atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
İzleyenin annesiyle babasını uzun yaşasın abi.
Ya sus.
Yapacağınız şeyi ya varım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.